Burada çok güzel bir enerji var. Buraya geldiğim için gerçekten çok mutluyum. Burada okurlarımla buluşmak, kitaplarımı imzalamak ve okurlarımla kitaplarım hakkında sohbet etme fırsatı yakalamak benim için gerçekten çok kıymetli.
Bursa Tüyap Kitap Fuarı'na bu sanırım 4. katılışım ve her katılımda daha fazla şaşırıyorum. Her katılımda daha fazla kalabalık oluyor.
Kitap fuarında bulunmaktan çok mutluyum. Güzel, hareketli, kalabalık, kitapla dolu bir ortam insana mutluluk ve umut veriyor.
Bir kere daha Bursa'da Tüyap Kitap Fuarı'ndayız. Görüyoruz ki zor günlerden geçiyor Türkiye ama görüyoruz ki bu kitap okuma sevgisi, kitaba duyulan ilgi bizi umutlu kılıyor. TÜYAP'a teşekkür ediyoruz ve kitap fuarlarının sonsuza kadar sürmesini diliyoruz.
Bursa'yı ve Bursa insanını gerçekten çok seviyorum. Kitaba, bilgiye verdikleri değer bize de aslında çok büyük güç veriyor. Bütün Bursa'ya ve Bursa Kitap Fuarı'na emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Her zaman çok büyük bir keyifle geldim, çok keyifle konuştum. Çünkü çok meraklı var Bursa'da. Adli bilimlere merak çok. Benim kitaplarıma da merak çok. Onun için severek geliyoruz.